Hatırlanın ama tutku ve coşkunuzla hatırlanın. Hayvanları korumak benim işim, hayatım, tüm kişiliğim. Avustralya'nın en sevilen TV kişiliklerinden ve yaban hayatı korumacılarından Steve Irwin'in trajik ölümünün hikayesini anlatacağız bugün. Steve Irwin hayatı doğadaydı ve yıllar boyunca kendisini dünya çapında vahşi yaşam belgesellerinin yüzü haline getirdi. Ne var ki çok sevdiği doğa ve vahşi yaşam yüzünden tüm dünyayı şoka sokan, ailesini ve hayranlarını yıkıma uğratan acı verici bir ölümle hayatını kaybetti. Beğen tuşuna basın ve hemen abone olun. Hikayeye başlayalım. 4 Eylül 2006, 44 yaşındaki Steve Irwin için kamuoyuna malzeme ve ekipman yükleyip Port Douglas ve Kuzeydoğu Avustralya yakınlarındaki Batt Resifi'ne doğru yola çıktığı bir başka iş günüydü. Ekibiyle beraber Discovery Channel için hazırlanan ve John Stanton tarafından yönetilecek olan Ocean's Deadliest adlı belgesel için sualtı çekimleri yapmaya hazırlanıyordu. Planlanan çekimden önceki birkaç gün boyunca John, kötü bir şeyler olacağına dair ürkütücü bir duyguya kapıldı. Arkadaşları ve yapımcısıyla konuşarak belgeselin iptal edilmesini talep etti. Ancak kanal proje için çok fazla para harcamıştı ve daha fazla gecikmeyi göze alamazdı. John Stanton'ın içindeki bir şeylerin ters gideceğine dair huzursuz his geçmedi. Vasiyetnamesini hazırladı ve Steve Irwin ile kameramanı Justin Lyons eşliğinde gönülsüzce Resife doğru yola çıktı. Port Douglas yakınlarındaki küçük kasabaya vardıktan sonra 4 Eylül sabahı Steve Irwin'in Krokon adlı 22 metrelik araştırma teknesine bindiler ve Doğu Avustralya kıyısındaki büyük Set Resifi yakınlarında bulunan Batt Resifi'ne doğru yola çıktılar. Bölge deniz kaplumbağaları, yunuslar ve balinalar da dahil olmak üzere çeşitli deniz canlılarına ev sahipliği yapıyordu. Ekip bu bölüm için bir köpek balığıyla karşılaşmak istiyordu. Bu nedenle kıyafetlerini giyip şnorkellerini takarak suya daldılar. Deniz normalden daha çamurluydu. Steve ile kameramanı Justin gezinen bir köpek balığını görüntülemek için güvenli bir nokta bulamadı. Doğru bir zaman olmadığı için çekimi iptal etmenin en iyisi olacağına karar verdiler. Tam gidecekleri sırada bir şey Steve Irwin'in ilgisini çekti. Köpek balığı değil, çok güzel bir vatozdu. Boyları 5 metreye kadar uzayabilen bu deniz hayvanlarının uzun ve delici bir kuyrukları vardır. Ve bu kuyruklar üzerinde büyük bir kontrol ve çevikliğe sahiptirler. Sualtı ekosistemindeki birinci silahlardır. Ama Steve Irwin bu yaratıktan korkmuyordu. Hayatı boyunca bu işi yapmıştı ve vatozların kışkırtılmadıkça ya da yanlışlıkla üzerlerine basılmadıkça insanlara saldırmadıklarını biliyordu. Steve hayvan tam altına denk gelene kadar ona doğru yüzdü. Kızı Bindi'nin yakında yayınlanacak olan Bindi The Jungle Girl adlı çocuk programı için çekim yapmak üzere bunun mükemmel bir açı olduğunu düşündü. Kameramanına yüzerek yanına gelmesini ve hayvanı çekmeye başlamasını işaret etti. Renkli okyanus tabanı dingin bir manzara sunuyordu.
Vatozlar insanlarla karşılaştıklarında genellikle yüzerek uzaklaştıkları ya da kendilerini kuma gömdükleri için bu kadar yakın mesafede nadiren gözlemlenmişlerdi. Justin Lyons yüzerek Steve Irwin'e yaklaşırken ikisi de az sonra olacaklardan habersizdi. Steve Irwin artık vatozun sadece 1 metre kadar üzerindeydi ve çekim yapmak için en iyi açıyı bulmaya çalışıyordu. Ancak daha da yaklaştığında vatoz aniden uzun ve keskin kuyruğunu yukarı doğru savurarak Steve Irwin'in göğsünü kesti. Saldırının büyüklüğünü o an fark edemedi. Birkaç saniye boyunca vücudunu bir uyuşma hissi sardı. Steve geri yüzmeye çalışmadan önce Justin'e çekime devam etmesi talimatını verdi. Böyle korkunç bir durumda bile bu karşılaşmadan bir şeyler çıkarmak istiyordu. Justin Nyon ise az önce ne olduğunun farkında ve dehşet içindeydi. Steve'in göğsünde 5 santimlik bir yarık vardı ve bolca kan kaybediyor, etrafındaki suyu kırmızıya boyuyordu. Kanın yakındaki bir köpek balığını çekebileceğinden korkan Justin, Steve'i tuttu ve güvenli bir yere yüzdürmeye çalıştı. Yüzeye çıktıklarında yaranın ciddiyeti hemen anlaşıldı. Steve Irwin şimdi dayanılmaz bir acı içindeydi ve hızla kan kaybediyordu. Justin'e ciğerlerinin delindiğini haykırdı ama gerçekte olan çok daha kötüydü. Vatozun kuyruğu Steve'in kalbinin yan tarafını kesmişti ve aşırı kan kaybı yüzünden birkaç dakika içinde hayatını kaybedebilirdi. Justin Lyons teknedeki mürettebata Steve Irwin 3. dereceden ağır yaralı olduğunu ve acil yardım gerektiğini haykırdı. Meslektaşları telaşla onu şişme sürat teknesine aldı ve hızla karaya çıkarmaya çalıştı. Onlarla geçirdiği süre boyunca Steve yılmaz bir ruh sergiledi. Bilincini kaybediyordu. Justin ile ekip kanamayı durdurmak için yaraya müdahale ederken ailesi ve iki çocuğu için dayanmasını söylediler. Steve Irwin bunların son anları olduğunu fark etti ve sakin bir sesle öleceğini söyledi. Kalp masajı yapılırken birkaç dakika sonra hareket etmeyi bıraktı. Gözleri kapandı ve yüzü morardı. Ünlü vahşi yaşamı koruma uzmanı ve sevilen TV sunucusu Steve Irwin ölmüştü. Avustralyalı timsah avcısı Steve Irwin, Avustralya'da Port Douglas yakınlarında gerçekleştirdiği dalış sırasında hayatını kaybetti. Ölümü tekrar tekrar savuşturan karizmatik bir timsah avcısıydı. Eşi açıklamasında hayatımın aşkı dediği oğlunun kaybından bahsetti. Başsağlığı dileyen binlerce kişiye teşekkür etti ve halka açık anma töreninin Steve'in kendini en rahat hissettiği yerde Avustralya Hayvanat Bahçesi'nde yapılmasına karar verdi. Sağlık görevlileri onu hayata döndürmek için kıyıya çağrılmıştı. Ancak Steve Irwin'in yarasına yenik düştüğünü ve hayatını kaybettiğini ilan etmeleri sadece birkaç saniye sürdü. Hastaneye götürülse bile kalbine aldığı kesikten sağ çıkma şansı çok azdı.
Vatozun jilet gibi keskin kuyruğu Steve'in göğsünü kesmiş ve Steve hayatı boyunca sevdiği ve değer verdiği vahşi hayvanların arasında ölmüştü. Vatozun saldırısından sağlık görevlilerinin Steve Irwin'i hayata döndürmeye çalıştığı son anlara kadar çekilen tüm çileler Justin Young'un kamerasına yansıdı. Ne var ki Steve'in mücadeleci ruhuna saygı göstermek ve ailesini ölüm anlarına tanıklık etme açısından kurtarmak için kasetin son kopyasını sildi. Kısa bir polis soruşturması dışında görüntüler hiçbir zaman yayınlanmadı ve görülmedi. Steve'in dehşet verici ve acı dolu son anlarının görüntüsü mürettebatın ve onu seven, ona değer veren meslektaşlarının hafızasına sonsuza dek kazındı. Eşi ve çocukları Steve Irwin'in ölüm haberini aldıklarında Tazmanya'daydı ve bu kötü haberle harap oldular. Eşi Terry, çocukları Wendy ve Rob hemen Steve Irwin'in işlettiği Avustralya Hayvanat Bahçesi'ne gittiler ve binlerce hayranı tarafından sevgi ve şefkatle karşılandılar. Steve Irwin daha önce doğayı koruma meşalesini çocuklarına devredebilirse hayattaki son amacını gerçekleştirmiş sayacağını belirtmişti. Wendy ve Rob babalarının arzusuna uygun olarak kendilerini hayvan bakıcılığına ve korumacılığa adadılar. Steve Irwin'in trajik ve zamansız ölümünün onuruna onun mirasını sürdürmeye çalışıyorlar.